Maya takvimine göre 21 Aralık'ta kıyametin kopacağına inananlar arasında İzmir'in Şirince Köyü ile Fransa'nın Bugarach köyünün felaketten etkilenmeyeceğini düşünenler de var. 21 Aralık yaklaştıkça bu iki köye turist akını yaşanması bekleniyor. Ancak Fransa'daki Bugarach köylüleri bu durumdan pek memnun değil.
Gradually, Förstemann worked out how the Maya marked time, a system now called the calendar
21 Aralık'ta dünyanın sonu gelecek. Maya takviminin bazı yorumcuları efsanevi Marduk gezegeninin 21 Aralık'ta dünyaya çarpacağına ve kıyametin kopacağına inanıyor.
The calendar these three cycles line up. For example, this day
Bu inanışa göre kıyametten yeryüzünde sadece İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı Şirince Köyü ve Fransa'nın güneyindeki Bugarach Köyü etkilenmeyecek. 21 Aralık'ta ve öncesinde çok sayıda kişinin Bugarach Köyü'ne akın edebileceği tahmin ediliyor. Dünyada kendilerini Mavi Enerji Grubu olarak nitelendiren bir grup, köy yakınlarındaki dağa UFO'ların geleceğini ve kıyamet koptuğunda onları buradan kurtaracağı inancında. Ama Bugarach köylüleri bu inanışı saçma buluyor.
Holiday visitors in some respects
Bu çok anlamsız. Dağda UFO falan yok.
they don't want to come to a place.
Köylüler nüfusu 200'ü aşmayan Bugarach'ın sakin ve huzurlu ortamının bozulmasından endişeli.
Je ne pense pas que le 21 décembre, il se passe des choses très graves, qu'il y ait des afflux considérables de personnes, mais étant donné l'écho médiatique assez énorme autour de l'événement, nous devons évidemment nous assurer des conditions de sécurité et prévoir.
Mesajım çok basit. İnsanlara sadece Bugarach'a böyle basit bir sebeple gelmemelerini söylüyorum. Çünkü ilgilerini çekecek başka bir şey olmayacak.
Ziyaretçi akınına karşı köyde 19-23 Aralık tarihlerinde 100 jandarma görev yapacak. Köye geleceklerin yakındaki dağa çıkmaları güvenlik gerekçesiyle engellenecek. Selçuk ilçesine bağlı Şirince köyündeki konaklama tesislerine de yurt dışından 21 Aralık için daha önce hiç olmadığı kadar rezervasyon yaptırıldığı belirtiliyor.